Herkese selamlar millet. Bugün sizlerle birlikte Hellcase'deyiz. Bu videoda beş yüz dolarlık bir bakiyemiz mevcut. Bunu sizlerle birlikte harcamayı düşünüyorum. Sizlere promo kodumdan bahsetmek istiyorum. Açıklama kısmına Hellcase linkini bırakıyorum. Link üzerinden giriş yaptıktan sonra ödeme kısmına gelip buraya Lowc kodunu yazmanız ve Apply'e basmanız yeterlidir. Bu şekilde yüzde on artı yetmiş sent bakiye alabiliyorsunuz. Her yüklemenizde yüzde on bonus geçerlidir. bin dolar eklerseniz yüz dolar, beş yüz eklerseniz elli dolarlık bir bakiye alıyorsunuz. Sol tarafta da gördüğünüz gibi ödeme seçenekleri mevcut. Kripto, Visa, Mastercard, skinlerinizi bile kayıt yapabilirsiniz bu şekilde. Ee, hızlı bir başlangıç atalım. Şuradaki kasa gözüme direkt çarptı. Bunu deneyelim. Bayağı itemler çıkmış adamlara ama bize de çıkar herhalde. Çıkmamazlık yapmaz değil mi? Yani bence de. Hmm. yirmi dolar. Enti diyelim baba. Güzel bir item miydi? Aynen, güzel bir item. Bu şekilde bu şekilde ilerlesek bence güzel bir şey alabiliriz. Böyle iki tane deneyelim. Evet. Oo. İyi, kötü değil. Yani yirmi sent vermesinden iyidir bence. Umarım güzel olandandır. Yok. Maalesef değil. Oo, bu güzel mi? Yani idare edermiş. İki kez daha denedim. Keşke şu gelseydi. Tekli deneyelim. Gelmedi. Bir tane deneyelim. Bunlar ne kadar? Yetmez. Tekrar kötü. Sürekli aynı şeyleri verip duruyor bana. Bunu da sat. Hızlı bir şekilde. Anlaşıldı. Bu bize item falan vermiyor. Biz de ne yapalım? Hmm. Hangi kasayı deneyebiliriz?
Aklıma herhangi bir kasada gelmiyor maalesef. Şuradaki yellow. Şunu deneyelim, ne yapalım? Yani iki tane aç. Keşke şu gelseydi ya. Biz ne yapalım biliyorsunuz mu beyler? Şunları satıp hemen savaşlara girelim. Hiç vakit kaybetmeyelim. on, yirmi beş yazdım mı? Şundan değil de şundan ekle. Ee, son olarak şundan ekle iki tane. İki tane de şundan ekledin mi tamamdır. Bunu biz garantiye alırız. Jax. Hadi oğlum. Enti enti. Pahalı kasalardan maalesef bir şey çıkmadı. Arada küçük bir fark var bu arada, öyle yüksek. Sürekli adam arıyor. Bak sağdaki adamı döveceğim şimdi. Oha, bizimki iyi mi? Çok iyi. Son bir tane güzel bir şey bence. <laughs> Değilmiş. Evet, aynı kasadan oluşturmayalım. Hemen geri dönelim. on yirmi beş yazdım ben. Şu kasadan deneyelim. Aynen öyle. Botları da çağıralım ki bekletmeyelim. Evet. on bir tane milyon kasamız mevcut. Adam direkt sağdan kırk iki dolar vurdu gitti lan. Helal olsun cidden. Ama o biz de tokatlamaya başladık. Dur. Dur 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 dur. Tekrar tokatladık. Çok iyi. Daha bir sürü kasamız var. Erken konuşmak gibi olmasın ama biraz tokatladık gibi.
Ama sağdaki adam çok tehlikeli. Son dakika vuracak gibi tokatı ama yani adam bayağı yaklaştı. Gayet güzel. Aramızda otuz dolar fark var. Herhalde kapatamaz. kırk dolara çıkardık. Çok iyi. Çok iyisin. Süpersin. Tamam ya, biz çektik itemleri. dört yüz yirmi iki baştaki paraya geri döndük. on numara. Hemen şöyle kırk beş dolar, altmış dolar, yetmiş beş dolar. Bundan ekleyelim. Bundan, bundan ekleme. Şu ikisi bize dördü yeterli. Dördü yeterli. Buradan güzel bir bıçak. Maalesef. Maalesef. Hadi oğlum ya. Bak sağdaki adam bizi topa düzdü şimdi. Oo. Yine aldı. Tekrar aldı. Comeback atabilir miyiz? Arada iki fark var. İmkanı var ama bayağı zor. Bayağı zor. Hatta biz buradan ümidi keselim. Oha iki yüz on. Buradan güzel item gelirse alırız. Geldi mi? Alamadık. Alamaz. Simon çekti. Neyse. Arkadaşlar bu video bu kadardı. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.